Sana sen söz etmeyeceğim.
Aşktan söz etmeyeceğim. Bir sevdiğin varsa söyle,
Bir sevdiğin varsa ne olur söyle, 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 ne olur söyle.
söyle, söyle, söyle.
Video çekiyorum abi.
Alır mı?
Alıyor alıyor alıyor.
Almasın var ya.
Devam, devam, devam.
Devam devam.
Devam, devam.
Merak etme sen.
Tam YouTube'u YouTube'u koyalım bunu.
Merak etme sen.
Bekle. Başına bir tane şarap, rakı şişesi koyalım ya.
Toprak olur, taş olurum.
Eskisiyle ala oturan ama.
Yolunda yoldaş olurum. Eyvallah. Belki de eğilmem ama sana eğiliyorum. Ne biliyor musun?
Çekiyor.
Seni çok seviyorum.
Güzel poz ha.
La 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 la.
Toprak olur, taş olurum. Burada ya.
Toprak olur, taş olurum.
İnterneti mi?
İstersen kardeş olurum. Dokunmayın dünyayı yakarım. Merak etme sen. Merak etme sen. Merak etme sen de. Merak etme sen. Her baharım azan olsa, kara bazım alev olsa. Her baharım azan olsa, kara bağrım alev olsa. Aşkım bana ölüm olsa, merak etme sen. Merak etme sen.
Gerçekten.
Merhaba. Ya bak, toprak olur, taş olurum.
İyi.
Yolunda yoldaş olurum. İstersen kardeş olurum. Merak etme sen.
Öyle dedim.